Ben Derya Çağan Orhun Bilge, İzmir Urla Belediyesi'nden katılım gösteriyoruz. Urla Belediye'mizin müdür vekilliği ile birlikte turizm sorumluluğunu yürütüyorum. İlçe turizmimizi daha iyi tanıtabilmek için bu yıl ilk kez EMITT Fuarı'ndayız. İlk kez burada olmanın heyecanını yaşıyoruz ve yeni deneyimler ediniyoruz. Çünkü burada ilk kez bulunduğumuzda hangi firmalarla, hangi operatörlerle, hangi şirketlerle iletişim kuracağımızı biz de sizlerin sayesinde deneyimliyoruz. Bu amaçla bize yol gösterici olduğunuz için teşekkür ederiz. E, fuarın bizim açımızdan verimli geçtiğini düşünüyoruz. Özellikle ilk deneyimimiz olduğu için ama gelecek yıllarda burada olmayı önemseyeceğiz. Daha etkin, daha verimli ve daha üretilmiş materyallerimizle birlikte, dijital materyallerimizle birlikte burada olacağız.
You guys are our second market in the world. Uh, this year also, I think that we have a rise of Turkish guests per month of close to thirty percent more than in, same, in the same period of year last year. This is our twelfth consecutive year that we are on EMITT. So as EMITT grew up, I think it's now, if I'm, uh, forgive me if I'm wrong, but I think that EMITT now is the fifth largest uh, expo in the world. So, but as EMITT was growing from, I don't know, like two thousand ten or eleven, uh, EMITT was growing. So Belgrade grew as a destination, not just in Turkey, but, but for this part, Eastern Mediterranean, this part of the world. So here we are today. Now we had Istanbul and Belgrade had a record year last year. Hopefully, we will do much better this year. So every time I come to Istanbul, it gives me an optimism that we could do even better. And that's the importance of EMITT to Tourist Board of Belgrade.
Ee, şöyle söyleyeyim. Öncelikle turizmin temsilcileriyle, turizmin liderleriyle, birçok firmayla yurt içi yurt dışı e, bizi burada buluşturma imkanı sağladığınız için bütün EMITT ekibine teşekkür ediyoruz. E, tabii ki EMITT'in bizim için önemi yüksek. Biliyorsunuz Türkiye büyük bir coğrafya, dünya çok daha büyük bir coğrafya. Herkesle birebir böyle iletişim kurma şansımız her zaman olmuyor. E, turizm biliyorsunuz biraz ikili ilişkilerle, sıcak temaslarla yürütülen bir e, sektör, bir e, iş kanalı. O yüzden de EMITT'te tabii ki bunu daha büyük çapta sağlayabiliyoruz. Daha çok temsilcilerimizle, iş ortaklarımızla birebir iletişim kurabiliyoruz. Bizim açımızdan tabii ki bu çok önemli. Bilmediğimiz, görmediğimiz, gidip ziyaret edemediğimiz birçok e, otelcimizi, iş ortağımızı burada görüp anlaşmalar sağlayıp portföyümüze dahil edip Türkiye genelindeki ve dünya genelindeki birçok insana hizmet sağlamaya çalışıyoruz. Beklediğimizden çok daha yüksek bir oranda ziyaretçi aldık diyebilirim. Bugün de işte şu an sabah saatlerindeyiz ama birazdan mutlaka ziyaretçilerimiz yine gelmeye başlayacaktır. Onları standımızda görmek, EMITT'i ziyaret ettiklerini görmek bizleri daha çok mutlu ediyor ve ilerleyen dönemlerdeki de bu artışı görmek de hani EMITT'in çok daha faydalı olacağını düşünmemize neden oluyor.
Merhabalar, ben Fahri Arkan, Sapanca Belediye Başkan Yardımcısıyım. Ee, Sapanca'daki otellerimizi, turizm işletmelerimizi tanıtmak için, tanıtmak için buradayız. Malum Sapanca son dönemde turizmde çok önemli bir yer kat etti. Doğa turizmi, bungalov turizmi. Bununla alakalı işte çalışmalarımız var, işletmeci arkadaşlarımız var. O yüzden buradayız. EMITT Fuarı çok güzel geçiyor bu arada. Çok güzel bir katılım var. Ee, biz de bu fuarda bulunmak istedik ve buradayız. Şöyle, katılımcı firmalarımız çok memnun kaldı. Ee, yoğunluktan memnun kaldı, iletişimden memnun kaldı. Ee, işletmelerimiz de, EMITT'i bilmeyen işletmelerimiz vardı, yeni işletmelerimiz vardı. Bunlar da buradaki atmosferi görünce seneye daha güzel, daha güzel, kapsamlı bir şekilde burada olmak istediklerini söylediler. Ee, bakalım, niyetimiz var, e, olmayı düşünüyoruz.
Merhabalar, e, Sapanca Konaklama Rehberi Seyahat Acentası işletme sahibi Zihni Yavuz ben. E, Sapanca'daki bungalovları, villaların, günlük kiralık e, otellerin ve büyük otellerin kiralamasını sağlıyoruz. EMITT çok olumlu ve verimli geçti. E, Biz de e, ilk defa katıldık EMITT'e bu sene ama e, devamında katılmayı da düşünüyoruz. Burada e, hem Orta Doğu misafirlerimiz, yani gerek Orta Doğu acentalarımız hem de yurt dışı yine Avrupa acentaları ile birlikte güzel bir iş ortaklığı da yaptık, işbirliği de yaptık. Hem yurt içi hem yurt dışı satışlarımız e, tamamıyla olacak. EMITT iki bin yirmi dörtte burada e, fuarda e, olmayı düşünüyoruz.
Merhabalar, e, ismim Cemal Tokalak. E, Mariston, Mariston Otel'in e, genel müdürü olarak başladım. E, otelimizin konumu e, eşsiz Saros Körfezi'nde bulunmaktadır. E, Gökçetepe Tabiat Parkı'nın içerisinde yer almaktayız. Fuarlar gerçekten e, bizler için çok güzel imkanlar sunmaktadır. Şimdi biz otel konaklama sektöründe tarafında olduğumuz için asıl muhatabımız olan işte tur operatörleri, acentalarla buluşmamız için çok güzel fırsatlar sunuyor. Ee, gelecek sene EMITT'e tekrar katılmak isteriz. Çünkü e, daha önce söylediğim gibi fuarlar bizler için bulunmaz bir fırsat. Tabii bu fırsatı tekrar yakalamak isteriz inşallah.
We uh, had a meeting with the tourism professionals, uh, around one hundred tourism professionals. Yeah, of course, uh, some meetings are very short and some meetings has some takes time, and but almost one hundred yeah, tourism professionals and some, some of the MICE area and some of the normal travel agencies. And so our another job is to facilitate the business between, uh, Korea Tourism, uh, Agency and, uh, Turkey the tourism the professionals. So it was good. So yeah, EMITT is the biggest, uh, tourism fair in Turkey. So, uh, it's very precious for us and maybe for you as well. So let's meet at the EMITT. Yeah.